Merhaba, videoma hoş geldiniz. Python dersinde benim projemin konusu araç kiralama takip programı. Programı başlatıyorum. Öncelikle karşıma bir şifre ekranı geliyor. Kullanıcı adım Sedef. Şifremi de giriyorum. Şimdi menüden biri seçerek kiralık araç kaydı ekleyelim. Burada ilk başta aracın plakasını yanlış bir şekilde gireceğim. Evet, bana bir uyarı verdi ve plakayı tekrar girmemi istiyor. Plakayı doğru bir şekilde giriyorum. Aracın markası Hyundai olsun. Yılı 2020. Yakıt türü benzin. Son kilometresi 176. Motor gücü 100 olsun. Araç durumu. Araç kiralanmadığı için durumunu pasif olarak seçiyorum. Evet, kasa tipi 3 hatchback. Günlük kirası da 500 TL olsun. Başka bir kayıt eklemek ister misiniz? Hayır. Evet, şu anda en son eklediğim kaydı da listede görebiliyorum. Menüye geri dönelim. Şimdi menüden 4'ü seçerek en son eklediğim araç kaydını sorgulayalım. 4 34 ADJ 345'ti. En son eklediğimiz aracı sorguladık ve listelenmiş bir şekilde karşımızda. Başka bir işlem yapmak ister misiniz? Evet. Şimdi menüden 5'i seçerek kiralık araç listesine bakalım. Şimdi burada görüyorum ki 06259 plakalı aracın günlük kirası 200 TL. Bu çok düşük bir fiyat. Bunu güncelleyelim. Şimdi menüye geri dönüyorum. Evet, güncelleme 2. Kiralık araç kaydı güncelleme 2'yi seçtim. Güncellenecek aracın plakası 06 BIK 259. Aracın durumunu değiştirmek ister misiniz? Hayır. Günlük kirasını değiştirmek ister misiniz? Evet. Günlük kirası 200 TL idi. 400 TL olarak güncelleyelim. Evet, şu anda 06 BIK 259 plakalı aracın günlük kirası 200 TL idi ve 400 TL olarak güncellendi. Başka bir işlem yapmak ister misiniz? Evet. Şimdi menüden 6'yı seçerek en son eklediğimiz aracı kiralayalım. Kiralanacak aracın plakası 34. Evet, plakayı yine yanlış girdim ve bana bir uyarı verdi. Aracın plakasını tekrar giriyorum. Evet, müşterinin adı. Kiralandığı gün Başka bir işlem yapmak ister misiniz? Evet diyorum. Şimdi menüden tekrar 5'i seçerek kiralık araç listesine bakalım. Evet, bu bizim 34 ADC 345 plakalı araç bizim en son eklediğimiz araç kaydı. Evet, durumu aracı kiraladığımız için aktif olarak güncellendi. Başka bir işlem yapmak ister misiniz? Evet, şimdi kiraladığımız aracı menüden 7'yi seçerek teslim edelim. Teslim edilecek aracın plakası, evet, 38 gündür kiralanmış ve bu tarihte firmaya teslim edildi. Adındaki müşterimizin ödemesi gereken tutar 19.000. Başka bir işlem yapmak ister misiniz? Evet. Şimdi menüden tekrar 5'i seçerek aracın durumunda bir güncelleme var mı ona bakalım. Evet. Bu bizim aracımızdı. Durumu aktifti. Şimdi araç teslim edildiği için durumu pasif olarak güncellendi. Tekrar menüye dönüyorum. Evet, şimdi menüden 3'ü seçerek en son eklediğimiz aracı silelim. Aracın plakası, evet, yine yanlış girdim ve uyarı verdi. Tekrar giriyorum. Araç kaydı silindi. Kiralık araçlar listesinden de kaldırıldı. Başka bir işlem yapmak ister misiniz? Menüden en son X'i seçerek programdan çıkış yapalım. Evet, benim tanıtım videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.